Batık şehrin tarihi burada bir an resetlenmiş oldu. Biliyorsunuz Harput'taki bulunan kitabeden sonra Sivrice'nin tarihi de Harput'tan herhalde ilişkili. Ve burada arkeolojik kazı yapanlar, yani bundan ilgili olan birimlerden sorduğumuzda tarih biraz geriye gitmiş oldu. Biz bundan işin doğrusu övünüyoruz. Yani burada bir yaşam olmuş, burada bir kültür olmuş, burada bir medeniyet olmuş. Bunun gün yüzüne çıkması için kendi dönemimizde, daha önceki dönemde UNESCO yardım listesine girmesi için müracaatta bulunmuştuk. Bunlar tabii tekrardan takip edeceğiz. Yani dalış turizmi için olsun, sanat turizmi için olsun, kültürel turizmler olsun bizler için çok önemli. Yani diğer illere veya dünya illerine baktığımız zaman insanlar bir uçağı, gemiyi batırır da orada bir dalış olsun, turizm olsun, kültür olsun. Ama burada yaşanan bir hayat var. Bunu bir gün yüzüne çıkartmamız lazım. Tabii bununla ilgili bizim de projelerimiz var. İşte cam fanustan aşağı Dalmalar, gezmeler, yine asansörle aşağı doğru inmeler, bunlar maliyetli. Bizim belediye bütçesinde yapmamız mümkün değil ama Turizm Bakanlığı'ndan, Çevre Bakanlığı'ndan veya özel sektör eliyle inşallah bunların da takipçisi olacağız. Bunlar bizim için çok önemli çünkü buraya her gelen turist hem ilçemize gelmiş olacak, hem ilimize gelmiş olacak, hem de ülkemize gelmiş olacak. Bugün batıya baktığımız zaman, sahile baktığımız zaman onlarca, yüzlerce, binlerce uçak iner gider gelir. Valla Sivrice kadar çok da kıymetli değiller. Yani burada bir yaşanan bir olay var. Yani burada bir batık oluşmuş. Bunun bir gün yüzüne çıkması lazım. Yani insanlar hem böyle dalış yaparken sporlarını yapacaklar hem de bir tarihi, yaşamı, kültürü görmemiz lazım. Ben de oraya iki kez daldığımda gördüm orada halen sanki dün gibiymiş gibisinden ocaklar, yerleşim alanları, işte bazı şeyleri görebiliyorsunuz. Onun için bunu çok iyi bir şekilde kullanmamız lazım, irdelememiz lazım ve gerek spor camiasını gerekse turizm amaçlı gezmek isteyen insanları buraya davet etmemiz lazım. İzinlerini almamız lazım. Bunu bir an önce Türkiye ve ilçemize, ilimize katma değer olarak sunmamız lazım. Var olan bir miras var. Bunu bir gün yüzüne çıkartmamız lazım. Yani burada bir efsane. Bu artık efsane bir gün yüzüne çıksın. Yani sözlü değil. Zaten görünen ve var olan bir şey. Bunu bir an önce çıkartmamız lazım. Yani siz basında zaten sular çekildiği zaman kaleyi, surları, bazı konutları görmüş oldunuz. Şimdi su yükselince tekrar altta kalmış oldu. Bunlar aslında çok zor şeyler değil. Su altı dronlarıyla veya görsel farklı teknikler kullanılıp görsellerle de olsa bir an önce başlamamız lazım. Yani örneğin birçok alanda teknik olarak gelişen çok cihazlar var. Bunları eğer kullanırsak, biz bunu eğer servis edersek, tanıtırsak yani ilçemiz için güzel bir hareket olmuş olacak ve en azından depremin de izleri kalkmış olacak buraya. Çünkü her gün gelen yüzlerce turizmci insan var. Onlardan bir yerde artık Batık Şehir olmuş olur. Spor severler olsun, Batık Şehir'i duyup da gelip görmek isteyenler olsun. Bunlar geliyor. Tabii ki oradaki işte ekipman olmayınca ve işte kolluk kuvvetlerinin izni olmadan o dalışları yapamıyorlar ama güvenli bir şekilde eğer isterlerse kolluk kuvvetleri gözetiminde veya işte teknik olarak şeylerin tamamladıklarında dalabilirler. Yani geçmiş dönemlerde su seviyesi biraz daha aşağıda olmuş oluyordu ama şimdi aldığımız ilimizdeki yağış miktarı fazla olunca göl seviyesi biraz daha yükselmiş oldu. Tabii daha önceden bir kısımda baraj göletine su giderdi. Onun kıyı kanı çizgisinden dolayı yasaklanmış oldu. Onlar da gitmeyince haliyle göl her geçen gün biraz daha yükselmiş oluyor. Bu da bizi sevindiriyor işin doğrusu. Çünkü yani gölün korunması lazım, suyun bir noktada durması lazım. İnşallah daha çok yağış olur, gölümüz daha çok su alır, insanlar daha çok nefes almış olur.